Evet, küçük adam yukarıdaki kayayı kırdı. Çok acıt, elini çok acıtmış gibi görünüyordu. Evet, güvenli bir mantarı aldı ve evet, zehirlenmediğini fark etti ve büyüdü. Artık o küçük adam değil, büyük bir adam olmuştu. Evet, mavi kirpi öyle çok hızlı gidiyor ki Süper Saiyan hızı gibi gidiyor. Evet, zıplıyor, atlıyor. Sanki bir şeyden kaçıyormuş gibi yüzüklü falan topluyordu ve göbekte atmıştı. Öyle görünüyor. Evet, hızlı gidiş, hızlı geliş. Evet, bloklar yerine oturtmaya çalışıyorlardı. Sanki bir porno filmi gibi he? Öyle sanıyorum ben de. Ben ne anlattım biliyor muyum sence? Bu aptal bir oyun. Sadece evet öyle diyorlar bana. Ne oyun olduğunu sakın sormayın. Siz biliyorsunuz yani. Evet, Engo oyunu olduğunu kesinlikle. Evet, yeşil e, hayvancık, e, evet, pembeli çekiş var. Fırlatıyor. Ye- ye- yeşil dinozor. Tekme attı. Evet, tekrar çekilişli. Bu da ne oluyor? Hakkında bir düş- düşünceniz var mı? Yani? Bu da ne oluyor oğlum? E, kafam karıştı. Gitarlar notları çok hızlı geçiyor. geçiyor. Gitar notları, efsane efsane çok hızlı geliyor gerçekten. Ha bekle, ben bu şarkıyı sevdim. Onun göbeği var. Hatta efsane efsanesi var.